Evet, bu videomuzda SCADA'mıza pompa, e, T U M S, derece, bu derecenin ayarlayacak butonu ve besleme pompası ekleyeceğiz. Öncelikle e, şuradan ilk pompamızı şuraya ekleyeceğiz. Hemen şurada sembole geleceğiz. Sembol set değil mi ismi? Buraya tıklayacağım. Sonra buradan e, vanamızı seçeceğim. Vanayı ufak red seçmişiz. Diğerinde yeşilini seçmişiz. Solenoid yeşil. Ee, sonra bunun değişkeni de valve call C M D olarak uyguladık. Şu şekilde. Evet. Sonra <laughs> ikinci bir vanamız var. Şurada. Bunu buradan kopyala yapıştır yapıp e, şu şekilde biraz büyük geldi. Bunu şu kadar kıssak. Evet. Bunun da tagi e, akışkan valvesi. Bir tane de şurada var. Bu ise sıcak su vanası. Üç tane vanayı koyduk. De kontrol edeyim. Ve besleme pompası varmış. Bunu da e, sembol setten Pump small. Sağ tarafta kırmızı. Bir tane daha pump base small yeşil. Uygula dedik. Bunun tagi de besleme <clears throat> pump feed. Pump feed C M'de uyguladık. Şöyle büyüteyim. Bunu da buraya koyduk. Buna bir de buton eklemişiz. Şu şekilde. <clears throat> İsmi feed pump bolt on iki uygula sığmadı. Evet. Sonra buna da giriş bastığımızda e, bu neyi değiştirecek? Pump feed C M D'yi. Bunu kapattık. Şunları bir daha kontrol edeceğim. Bunu yaptık. Bunu yaptık. <clears throat> Ve derece. Bunu da şurada ActiveX var. Save alsın. Aynen hepsini save'le. Sonra burada C-Meter X var. Bunu ekle dedik. Şöyle gördüğünüz gibi geldi. Ee, şunu büyüteyim. Şunu alayım. Burada ismini gireceğiz. İsmi holding holding tube temp. Ee, bu yazının nerede olacağıyla alakalı, işte sağ alt köşe, sağ köşe falan, işte bunu ya ortaya alacağım. Bunlar tamam. Bu birimini buraya yazacağız ve bunu da merkeze alacağım, yani şuraya. İşte bunu da sağ alt köşeye alabiliriz gibi gibi. Bu tooltip text. Üstüne mouse'u bırakınca bir yazı çıkıyor, onun notu.
Sonra bir şey yapacak mıyız? <laughs> Heh, evet, değerleri ayarlayacağız. Burada bu on ile yüz yetmiş, şu gördüğünüz gibi tam yüz seksen derece değil. Bu onu ayarlamak için var burada. Bakın uygula dedim, tam yüz seksen oldu. Ama yüz yetmiş on güzel duruyordu. Öyle olsun. Bu çizginin saat yönünde gidip gelmemesini gösteriyor. Bu da merkezde. Bu sıcaklığımız minimum eksi on. Max da yüz yirmi dereceydi. Bunlar şu bir aradaki birimler beş beş, işte o bir, iki, üç, dört, beş onlar ayarlıyor. Şu bu çizgiyi dışarı ve içeri alıyor. Hatta göstereyim. Şu şekilde uygula dedim. on yetmiş başka bir şey yapacak mıyız? Ha, evet, hangi değişkeni değiştirecek? Ee, şurada tag'e geldik. Buradan value aldık. Hangi değişken bu? T temperature hold P V den ayarlanacak bu. Evet, tamam dedik. Ee, şunu şöyle az bir şey küçülteyim. Bir daha geldim. Burada şey gitmiş. Bu kalmış, bu gitmiş. Bunu tekrar. Hiç hold P V ok uygula. Tamam. Evet, şu an kaldı. Bunu kontrol edecek butonu ekleyeceğim. Şu şekilde şuraya. Bu teach hold P V olacak. Yanlış değilsem evet. Bu butonu da ekledik. Şunu az daha şöyle alsam. Şunu biraz daha. Şunu biraz daha büyüteceğim. Evet, böyle daha iyi. Ee, e, neydi bunun ismi? Thumbs ekleyeceğiz. Bunun için de şurada paste sembol var. Burada Thumbs'larda yeşil var zaten. Direkt buraya ekleyeceğim. Ee, bu ikisini seçeceğim. Şu şekilde.
Sonra buradan e, horizontal, vertical, dikey olarak merkezde, yatay olarak da altında olsun dedim, ayarladık. Sonra bunun üstüne geleceğim. <clears throat> E, slider tek. Bunu lig silo P V olarak, ha, bu yatay, bu dikey olacak. Burada lig silo P V ve maksimum, buradaki maksimum değeri, şunu şöyle alayım. Şuradaki mavi çubuğun üstüne tıkladık. Şurada. Şurada pikseli yazacak. Bu değeri gireceğiz. yüz yirmi dokuz. Sonra bundan bir tane de e, balansa takacağım. Bu ikisini seç seçeceğim. Burada e, bu merkez olacak, aşağısında olacak. Ok dedik, şöyle ikisini şuraya. Evet. Bu mavinin boyu da kırk dokuzmuş. Tıkladık. Buna kırk dokuz diyeceğiz. Burası da balans olacak. Ee, şu şekil. Uygula. Tamam. Tekrar buraya alayım. Buradan kontrol edeceğim. Ee, balans yaptık. Heh. Şimdi e, tuş ekleyeceğiz. Bunun için burada sistem, keyboard, case'e tıkladık. Altta yandı, şuraya geldi. Ee, bunu da ekleyeceğimiz tuşları şöyle şuraya alayım. İlkinin ismi kapatma ve End tuşuna basınca e, kapatacakmış. beş tane diyor. beş tane yok. Heh. Ana sayfa. Bunda E S C'ye basınca ana sayfaya gitsin dedi. altı diyor da altı tane yok. Şu an iki tane var. Ee, sonra bilgi ekranı tuşu.
Bilgi ekranı tuşu, bu da C T R <clears throat> Kontrol I yapınca gelecek. Sonra aç kapa tuşu, vanaları klavyeden kontrol etmek için e, F beşi kullanacağız. Hı. Tamam. Şimdi bu atadığımız, yani kaydını yaptığımız tuşlara komuta, komut atacağız. İlk komutumuz e, kapatmayla olacak. Şuradan kapatma. Buradan on from. Evet, bu kapatma tuşuna bastığımızda kapatacak. Sonra e, ana sayfa var. Bunu biz ayarlayacağız hangi sayfanın ana sayfa olacağını. Page Display Cluster ve sayfanın ismini istiyor. E, cluster bir tane var. O yüzden ona gerek yok ismini yazmaya. E, sayfa ismi de test ok. Bu sayfa ismini şurada test ok olarak aynısını aynı şekilde yazacağız. Sonra e, başka bir şey ekleyecek miyiz? Heh, bilgi ekranını ekleyeceğiz. Bilgi ekranını buraya sağ tıklayıp <clears throat> buradan bilgi ekranı diye seçeceğiz. Burada Enter'a bunu sileyim. Tekrardan burada bilgi ekranı gelecek. Buna Enter basacağız. Sonra buraya e, info form uygula dedik. Sonra bilgi ekranını bu verecek ekrana. Sonra pompaları kontrol edecektik. Pompaları e, klavye ile kontrol edeceğiz. O yüzden onu ona tanıtmamız lazım. E, aç kapa yapacak bunu. Enter'a bastık. Burada geldi. Sonra toggle Valve hangisiydi bu? Şuradaki e, soğutmaydı. Evet. Uygula dedik. Tamam dedik. Buradaki e, akış. Burada aç kapa. Valve flow. Uygula. Şuraya da klavyeden giriş alacak. Aç kapa. Toggle. Valve e, sıcak su. Hot water ekledik. Bakayım. Evet. Bu kadar. Bu şekilde. Şimdi önce bir compile yapacağım. Compile yapacağım. Hata var mı diye. Hata çıkmadı. Şimdi çalıştıracağım ve yaptığımız tüm değişiklikleri deneyeceğim. <clears throat> Şimdi ne yapmıştık? Ha, pompalar ekledik. Bunları F beş ile açıp kapatabilmemiz lazım. Şu an oluyor. Derece eklemiştik. Bunu bununla arttırıp azaltabilmemiz lazım. Sonra bu besleme pompası eklemiştik. Şu an çalışmıyor. Bunun değişkenini girmeyi unutmuşum. Şunları eklemiştik. Şu şekilde yeşille de kontrol edebiliyoruz. Ama bu hemen artmıyor galiba. Bunun da e, tikini işaretlemeyi unutmuşum. Bunları düzelteyim. E, kapattım bunu. Pompayı ve bunların tikine baktık, bakacağım. Şu an teknik arıza var.
Hı. Bakayım, evet, bunların tagini, yani değişikliği hemen uygulamasını değişkene istemiştim. Onları işaretledim. Sonra bu bunun da değişkenini, butonun değişkenini galiba şu şekilde yanlışa yazmışım. Bunu düzelteyim. Google e, neydi bu? Besleme pompası. Pump feed. Kapattık. Uygula dedik. Tamam. Başka bir şey var mıydı? Yoktu. Bir kaydedelim. Sonra çalıştırayım. Evet, teknik arıza. Evet, bir daha açacağım sıfırdan. Bakalım. Evet, besleme pompası geldi. Şunlar hızlı şekilde değişiyor. Evet. Kademeli olarak değil. Buradan da kontrol ediliyordu. Kontrol ediliyordu. Sonra F beş tuşuyla pompalar açılıp kapanabiliyordu. Ee, E S C'ye basınca ana sayfaya atıyordu. Yani önce bizim seçtiğimiz sayfaya. End'e basınca kapatmak istiyordu. Ve sonra C kontrol I vardı. O da mesela pompanın üstüne geldik. Bastık. Burada işte e, cluster değişkeni, data tipi, I O'su, adresi ve burada on off şeyi var. Burada mesela bir yazınca pompa açılıyor. sıfır yazınca Eski haline kapandı. Başka şu pompayı da kontrol edelim mesela. Bunda işte adresi değişkeni sıfır diye verilmiş. Hepsi burada. Buna da bir yazınca çalışıyor. sıfır yazınca kapatıyor. Ee, başka bir şey yok. Evet. Sonra e, hı, yardım kısmı var. Burada help'e geldik. P C base help yaptık. Burada ara kısmında mesela e, ne yazmıştık? Mesela burada çıktı direkt. Buradan bunun üstüne gelip burada ne işe yaradığı, ne olduğu hakkında bilgi bulabiliyoruz. Ve bu video bu kadardı.